Çok satan Erkeklerin Mars'tan, Kadınların Venüs'ten kitabı sanki farklı gezegenlerdeymişiz gibi cinsiyetlerin tamamen farklı düşündüklerini iddia ediyor. Peki durum gerçekten öyle mi? Erkek ve kadın beyinleri arasındaki farklar davranışlarımızı etkiliyor mu? Cinsiyet klişeleri gerçek mi? Erkeklerle kadınların ne kadar farklı olduğu ve birbirlerini nasıl daha iyi anlayabilecekleri hep yanıtlanmaya çalışılan bir soru oldu. Günümüzde bu soruyu beyin bilimiyle yanıtlamaya çalışıyoruz. Erkek ve kadın beyinleri arasında bazı önemli farklar olduğu doğru. Bu konuda çoğu uzman hemfikir. Ancak ana akım medyanın verdiği izlenim aksine bu nörolojik bulguların çoğu erkek ve kadın davranışlarındaki veya zihinsel yeteneklerindeki olası farklılıkları açıklamıyor. Örneğin uzamsal görevlerde neden genellikle erkeklerin daha iyi performans gösterdiğini, duyuları tanıma konusunda ise neden kadınların daha iyi performans gösterdiğini en azından şimdilik bilmiyoruz. Bir elinizde ortalama bir kadın beynini, diğer elinizde ortalama bir erkek beynini tutarsanız fark edeceğiniz en belirgin şey erkek beyninin daha büyük ve ağır olduğudur. 2005 yılında yapılan bir araştırmada ölüm sonrasında 58 kadın ve 42 erkeğin beyinleri tartıldı. Kadınların beyinlerinin ortalama 1,27 kilogram, erkeklerin ise 1,36 kilogram olduğu bulundu. Bu ağırlık farkı nedeniyle kadınların serebral kortekste ortalama %16 daha az nörona sahip olduğu tahmin ediliyor. Ama bu istatistiklerin sadece ortalama olduğunu unutmayın. Yani kadınlardan daha küçük beyne sahip erkekler de var. Ortalamaya vurulduğunda beyin yapılarının büyüklüklerinde de cinsiyete dayalı bazı farklar olduğu görülüyor. Örneğin duygusal işleme ile ilgili bir beyin yapısı olan amigdala erkeklerde genellikle daha büyük, iç bedensel durumların işlenmesiyle ilişkili bir yapı olan insula ise erkeklerde sol tarafta daha büyükken kadınlarda sağ tarafta daha büyüktür. Bellekle ilgili bir yapı olan hipokampusun kadınlarda da daha büyük olduğunu gösteren birçok çalışma mevcut ama 2015'te 6000'den fazla insan üzerinde yapılan önceki araştırmalardan elde edilen verilerin incelendiği bir çalışmada beynin bu kısmında cinsiyete dayalı hiçbir farkın olmadığı sonucuna varıldı. 2015'te yayımlanan bir başka çalışmada 1400'den fazla erkek ve kadın beyninin taramaları incelendi. Araştırmacılar çoğu insanın beynindeki yapıların bir mozaik oluşturduğu sonucuna vardı. Aynı beyindeki bazı yapılar daha kadınsı, bazıları ise daha erkeksi özellikler taşıyordu. Tel Aviv Üniversitesi'ndeki bu çalışmayı yöneten Profesör Dapine Joel, erkek veya kadın olmanın tek bir yolu yok diyor. Birden çok yol var ve çoğu birbiriyle kesişiyor. Dolayısıyla araştırmacılar nasıl ki insanları sadece cinsel organlarına bakarak erkek veya kadın olarak ayırmak doğru değilse, beyinlere bakarak erkek ve kadın ayrımı yapmanın da doğru olmadığını söylüyor. Sadece beyinlere bakarak erkek ve kadın ayrımı yapmak doğru değil.
Büyük demek iyi demek değil. Bu alandaki bulguların sürekli yenilendiğini ve sık sık tartışıldığını hatırlatalım. Ayrıca gözlemlenen cinsiyet farklarının davranışsal ve psikolojik etkileri de bazen açık olmayabiliyor. Kural olarak beynin veya beyin yapılarının hacminin daha büyük olması bunların daha iyi olduğunu göstermiyor. Bir örnek vermek gerekirse satrançta uzmanlık daha büyük bir nöron verimliliğinin bir işareti olan lokalize beyin küçülmesiyle ilişkilendiriliyor. Avustralya'daki Melbourne Üniversitesi'nden psikolog profesör Cordell Fine gibi bazı uzmanlar erkeklerle kadınlar arasındaki beyne dayalı ortalama farkların çoğunun cinsiyetten ziyade beyin büyüklüğüyle ilgili olduğunu savunuyor. Yani ister erkek olsun ister kadın, küçük beyinler büyük beyinlerden biraz farklı bir şekilde inşa edilmiş durumda ve ortalama olarak kadınlar daha küçük beyinlere sahip olma eğiliminde. Georgia Eyalet Üniversitesi'nden Profesör Gerald de Vrij'in öne sürdüğü bir başka teoriye göre cinsiyete dayalı ortalama beyin farkları başka fizyolojik cinsiyet farklarının, örneğin hormonların telafi ediyor olabilir. Bu şekilde bakıldığında beyinler arasında cinsiyete bağlı farklar erkeklerle kadınlar arasında davranışsal farklardan ziyade benzerliklere katkıda bulunuyor olabiliyor. Ancak cinsiyetler arasındaki bazı beyin farklarının tıbbi sonuçları olduğunu da kabul etmek gerekiyor. Örneğin beyin hasarı kadın beyinlerinin daha kötü etkiliyor. Bu yüzden kadınlar Alzheimer hastalığına ve hastalığın biliş üzerindeki etkilerine karşı daha hassastır. Muhtemelen motor kontrolle ilgili derin beyin yapılarının erkeklerde kadınlardan daha az yaşlanması nedeniyle erkeklerde ise Parkinson hastalığına yakalanmaya daha meyillidir. Cinsiyete dayalı beyin farklarına ilişkin araştırmalar saydığımız konuların yanı sıra otizm erkeklerde daha yaygın, depresyon ve anoreksiyanın ise kadınlarda daha yaygın olması gibi psikiyatrik ve nörogelişimsel bozukluklardaki cinsiyet farklarına ışık tutabilir. Bu bağlamda California Irvine Üniversitesi'nde Profesör Lorne Keil gibi bazı uzmanlar tıbbi beyin araştırmalarının çoğunda yalnızca erkek hayvanların kullanılmasına karşı çıkıyor ve dişi hayvanların da kullanılmasının çok önemli olduğunu savunuyor. Ne yazık ki cinsiyete bağlı beyin farklarının tıbbi sonuçları medyanın çok ilgisini çekmiyor. Medya genellikle cinsiyet klişelerinin, örneğin kadınların çocuk bakmada ve erkeklerin harita okumadaki yeteneklerinin daha fazla olmasından dolayı cinsiyete dayalı beyin farklarıyla açıklayan haberler yapmayı seviyorlar. Ama cinsiyete bağlı olan farklarla ilgili ise haber yapmayı sevmiyorlar. Sadece erkeklerin ve kadınların yapmış olduğu işlerle ilgili haber yapmayı seviyorlar. Bu da zaten tıbbi yönden bir karşılığı olmayan haberler oluyor dostlar. Kadınlar takma ad kullanırken matematik problemlerinde daha iyi performans gösteriyor. Çünkü bu muhtemelen onları klişe tehdidinden kurtarıyor.
Cinsiyet klişeleri. Örneğin 2013'te Pennsylvania Üniversitesi'ndeki nörobilimciler 949 kişinin beyin bağıntı modellerini çıkardılar ve şu sonuca vardılar. 14 yaşından itibaren erkek beyinleri her beyin yarım küresi içinde daha yoğun bağıntılar sergilerken kadın beyinleri farklı yarım küreler arasında daha yoğun bağıntılar sergiliyordu. Araştırmacılar bu bulguların toplumsal cinsiyet klişelerini açıklamaya yardımcı olabileceğini düşünüyordu. Kurdukları mantığa göre aynı anda çok iş yapmak beyin yarımküreleri arasında daha fazla karşılıklı konuşma sayesinde mümkün oluyordu. John Gray'in çok satan kitabı Erkekler Mars'tan, Kadınlar Venüs'ten de bu yanlış fikirden bahseder. Tahmin edilebileceği gibi medya konuyu daha da abarttı ve haberi kızlar çoklu görevler için yaratılmış gibi başlıklarla verdi. Bu iddialara biraz şüpheyle yaklaşmak daha mantıklı olur. Araştırmacılar aslında katılımcıların çoklu görev veya harita okuma gibi zihinsel yeteneklerini ölçmemişti. Bu nedenle bulguları beyin bağıntısı modellerinin cinsiyetlerdeki davranış farklarıyla doğrudan ilişkilendirmeleri mümkün değildi. Ayrıca verileri inceledikten sonra cinsiyetler arasındaki beyin bağıntısı farklarının inanılmaz derecede az olduğunu belirten uzmanlar da var. 2015'te Pennsylvania Üniversitesi'ndeki aynı ekip bu sefer yüzlerce katılımcıyı bir tarayıcıya yatırıp bir ekrandaki çarpı işaretine bakmalarını istedi ve beyinlerinin bağıntı modellerini ölçtü. Araştırmacılar 264 işlevsel merkeze odaklandı ve bunlardan sadece 6 tanesinin %2.3'ünün cinsiyetler arasındaki fark gösterdiğini buldu. Ayrıca katılımcıların beyinlerindeki 36.716 spesifik işlevsel bağıntıya baktılar ve sadece %0,51'inin cinsiyetler arasında fark gösterdiğini buldular. Araştırmacılar yine bu nörolojik farkların bilişteki cinsiyet farklarını açıklayabileceğini savundular. Ama bu sefer şunu fark ettiler. Bağıntılarda cinsiyetler arasında farklar mevcut olsa da genel olarak erkek ve kadın beyinlerinin bağıntı modellerinin benzerlikleri farklarından daha fazla. Klişeler beyinleri yüzünden kadınların veya erkeklerin bazı mesleklere uygun olmadığını öne sürebiliyor. Efsane avı. Beyinle ilgili bu gibi bulgular ana akım medyaya yansıdığı zaman yaşanan sorunlardan birisi, cinsiyetler arasında gözlemlenen psikolojik farkların doğuştan ve değişmez olarak yorumlanması. Oysa böyle bir mantık doğru olmadığı gibi toplumsal cinsiyet klişelerini de körüklüyor. Cinsiyetler arasındaki nörolojik farklar doğuştan gelen bir sebebi de kültürel bir etkiyi de yansıtabilir. Bu faydasız klişeler beyinleri yüzünden kadınların veya erkeklerin bazı mesleklere uygun olmadığını öne sürebiliyor. Bazı araştırmalara göre İnsanlar davranışlarda veya zihinsel performansta cinsiyetler arasında gerçekten fark olduğunu söyleyen bilimsel iddialara maruz kalınca toplumdaki cinsiyet eşitsizliğinin adil ve haklı olduğuna dair inançları artıyor. Oysa birçok psikoloji araştırmasının da gösterdiği gibi cinsiyetler arasında davranışsal farklılıkları sosyal etkenlere son derece bağlı. Örneğin kadınlar takma ad kullanınca matematik problemlerinde daha iyi performans gösteriyor. Oysa erkeklerde böyle bir şey söz konusu değil. Muhtemelen bunun nedeni takma ad kullanmanın kadınları klişe tehdidi denilen çıkmazdan kurtarması. Performanslarının kadınların matematikte erkekler kadar iyi olmadığı klişesini desteklemek için kullanılacağı korkusudur aslında. Beyindeki cinsiyet farklılıkları elbette göz ardı edilmemeli ama onları abartmamak ve klişeleri haklı çıkartmak için kullanmamak da gerekiyor. Genel olarak araştırmalar erkek ve kadınların beyinlerinin farklı olmaktan çok birbirine benzer olduğunu gösteriyor. Fine'ın Toplumsal Cinsiyet Yanılsaması kitabında belirttiği gibi erkek beyni dünyadaki hiçbir şeye kadın beyni kadar benzemez diyor. 7. videonun da sonuna geldik dostlarım. Bu videomuzun içerisinde de sizlere cinsiyet farklılıklarıyla ilgili bilgiler sunmaya çalıştım. Serimiz gerçekten çok iyi gidiyor ve bu serinin bu şekilde ilerlemesi için buraya kadar eğer videoyu izlediyseniz videoya bir beğeni ve abone olmanızı da sizlerden istiyorum dostlarım. Çünkü neredeyse %60, %70 abone olmayan insanlar kanalımızı izliyor ve yeni atacağımız videolardan da haberdar olamıyorlar. Bu yüzden de sonradan gelip izlemek zorunda kalıyorlar. Bir dahaki videomuz gelene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Eğitim Masası ailesi görüşmek üzere.